Şimdi satın almış olduğunuz cihaz öncelikle hayırlı uğurlu olsun. VGA 244 XSTR modeli bir cihaz tercih etmişsiniz. Şimdi cihazda ilk önce deterjan çekmecesini anlatacağım. İkinci göz ana yıkama, birinci göz ön yıkama, orta göz yumuşatıcı. Burada bir baskı uygulayacağımız mavi bir mandal var. Mandala baskı uyguladığımızda bunu rahat bir şekilde alıp temizliğini sağlayabiliyoruz. Aynı şekilde rahat bir şekilde oturtabiliyoruz. Bir mavi klipsimiz daha var. Şöyle göstereceğim. Bunu indirdiğimizde sıvı deterjan. Burada akış kanalını şöyle sağlayacak. Tane tane. Yukarıya doğru kaldırdığımızda toz deterjan. Şimdi kimi zaman evlerimizde buralarda kireç birikintileri oluyor. O kireç birikintilerinin olmaması için haftada bir iki kez bunu çıkartıp fırçalama yapmamızda fayda var. Program akışımız bu. Herhangi bir güç düğmesi koymamış. Potans düğmesini sağa veya sola herhangi bir yöne çevirdiğimizde ana elektrik gelecek. Beyazları pamuklarda kullanacağız. Ekonomik 40-60 dediğinde herhangi bir derece yok. Burada dereceyi kilitlemiş. Kendi derecesini otomatik vermiş. Sentetikler grubu. Mix karışık çamaşırlar. Yünlüler. Narin ipekler. Burada alerji plus dediğinde alerjisi olan bir kişi veya bebek kıyafetleri kullanılabilir. Gömlek bluzlar. Yarım saat 15 dakikalık yıkamamız var. Günübirlik çamaşır atılabilir. 15 dakikaya 2 kilo, yarım saate 4 kilo bir çamaşır koyabiliriz. Yorgan yazan yerde tek kişilik elyaf yorganlar yıkanabilir. Perde, tambur temizleme. Şimdi satın almış olduğumuz cihazın orijinalliğini korumak amaçlı temizleme ve bakım işlemi de bizim için önemli bir adım. Bunun için de cihazın kendi orijinal ürünleriyle beraberinde her 6 ayda bir kazan grubuna serpiştirip boş yıkama yapmanızda fayda var. Seçmiş olduğunuz modelin kazan grubu kristal elmas bir kazan. Bilginiz olsun diye paylaşıyorum. Şurada görmüş olduğumuz bir lastik var. Bunun ara kısmına su birikiyor. Burayı her yıkama sonrası kurulamak gerekiyor. Eğer ki o kurulama işlemini yapmasak pas, küf lekeleri elbiselere temas edebiliyor. Şimdi biz programı seçtiğimizde makine elektronik akıllı bir cihaz derecesini, devrini ve saatini otomatik olarak kendi ayarlıyor. Biz memnun kalmasak sıcaklığı buradan, sıkmayı buradan değiştirebiliriz. Leke seçimimiz var. Leke uzmanında ruj işareti kozmetik lekesi grubunun tamamını kapsar. Bir parmak görüyorsunuz. Bir kan damlası akarmış gibi. Bu görmüş olduğunuz işareti kan lekeleri.
Bir yağdanlık hayal ettiğimizde bir yağ damlıyor. Yağ lekesi. Burada da bir çay lekesi. En inatçı lekelere karşı da kesinlikle etkendir. Şu işaret suda bekletme opsiyonumuz. Biz bunu seçtiğimizde dikkat ederseniz cihaz 3 saat 26 dakika yıkarken 4 saat 57 dakikaya çıktı. Yaklaşık 1 saat olarak kaynar su içerisinde çamaşırı yumuşatıyor. Bir kez daha bastık. Bu kez ne yaptı? Ön yıkama yaptı. Şimdi ön yıkama yaparken kesinlikle biz iki göze deterjan koymalıyız. İlk birinci çekmecedeki deterjanı alacak. Akabine ikinci gözdeki deterjanı alacak. Fakat biz ön yıkama tuşuna basmayı unutursak yine ikisini alacak ama birini çöpe götürmüş olacak. Ona dikkat edelim. Deterjan alerjisi olan kişiler olabilir. Makine zaten kendi içerisinde durulama seçenekleri var. Ama kendi içerisindeki durulama seçeneklerinin ziyadesinde bir kez daha durulasın, iki kez daha durulasın veya üç kez daha durulasın dersek bu durulama işlemlerini de gerçekleştirebiliriz. Makine kaç devirmiş bakalım, 1400 devir. Biz ütü kurulunda çıkartmak istiyoruz. Kolay ütülemeye bastığımızda devir sayısını otomatik 800'e atıyor. Bu da çamaşırların kırışmamasını engelliyor. Şimdi burada bir işaretimiz var. H işareti terim anlamıyla daha sonraki zaman demek. Biz makineye saat kurarız. 3 saat sonra, 5 saat sonra, 10 saat sonra ileri saatte bizim dediğimiz zamanda makine başlamış olur. Burada da Speed Perfect tuşumuz var. Makine örnek veriyorum 3 saat 29 dakika 9 kilo çamaşır alıyor. Biz Speed Perfect'e bastığımızda 1,5 saat 5 kilo çamaşır alır. Yani düz mantık düşünmem gerekirse zaman kısalınca kilo düşecek, zaman uzayınca kilo yükselecek. Peki uzun zaman mı daha karlı, kısa zaman mı karlı? Uzun zaman daha karlı. Elektrik ve su yakmaz. Bütün adımları bitirdikten sonra başlat butonuna bastığımda makineye çıt sesi gelecek. Kapak kendini kilitleyecek. Kazan dönmeye başlayacak. Şimdi makinemiz yıkadı. Daha önceki makinelerde bilirsiniz böyle 1-2 dakika kapak kendini salmaz, açmaz. Biz herhangi bir çamaşır unuttuk. Cihazımızın içerisinde su da olsa yıkamaya geçse de ilk yarım saat içerisinde başlat beklet butonudur. Biz bir kez daha bastığımızda çıt sesi saniyelik verir. O kapağı açar. Eklemek istediğin bir çamaşırı eklersin. Kapağı kapatırsın. Başlat yaparsın. Kaldığı yerden devam eder. Burada da E18, E36 hata kodlarımız var. Şimdi bu hatalara geçmemesi için haftada bir kez, iki haftada bir kez maksimum şurada görmüş olduğum siyah noktayı sıkıştırdık. Beyaz pipoyu çıkardık. Bir tas yardımıyla buradaki suyu tahliye ettik. Alt tarafa bir havlu serebiliriz bu esnada. Yer havlusu.
Şu görmüş olduğumuz pompa motoru kapağı sola doğru çevirdiğimizde bozuk para, metal cisim, toka, kürdan gibi şeyler kaçabiliyor. Onların kontrolünü sağladıktan sonra tekrardan monte edebiliriz. Elektrikler gittiğini varsayalım. Kapak kendini kilitlemiş. Burada üçgen bir çubuk görüyorsun. Aşağıya doğru çektiğinde çıt sesi verecek. Kapak kendini açacak. Acil durumlar için bunu kullanabilirsin. Makinede tuş kilidimiz var. Görmüş olduğunuz kilit işaretinin sağındaki ve solundaki düğmeye 3 saniye basılı tutarsak geri sayım başlıyor. Makine kendini kilitliyor. Siz program düğmesini çevirseniz de herhangi bir şey değişmiyor. Peki birisinin gelip makineyle oynayıp oynamadığını nasıl algılarsınız? Buradaki kilit yanıp söner, ikaz verir. Siz şuradan anlayabilirsiniz. Ben doğru programda değilim. Eğer ki buradayken çocuk kilidini açarsanız otomatik programı iptal eder. Doğru programı bulmanız şart. Bunu da makinemizden destek alarak yapabilirsiniz. Sinyal devam ediyor. Sinyal devam ediyor. Çevirdim, doğru program. Ben buraya geldiğimde tekrardan aynı şekilde tuş kilidini açabilirim. Uzun ömürlü kullanın.